Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda yine kolaylıkla örebileceğiniz, her yaşa uygulayabileceğiniz ve bot patik modelleri arasında en kolayı olan ve en çok sevilen modellerden bir tanesini sizlerle paylaşımını yapacağım. Bunun için ben elimde kalan böyle az ipleri topladım. Böyle rengarenk bir bot patik öreceğiz. Malum artık ipler çok pahalandı. Bu yüzden elimizde kalan ipleri mutlaka değerlendirelim. Parça parça iplerden çok güzel patikler, örgüler ortaya çıkartabilirsiniz. Ben de buna örnek olsun diye bu şekilde bir model paylaşımı yapmak istedim. Hem bay hem bayanlar için bu modeli uygulayabilirsiniz. Tabii uygun renkleri kullanarak çocuklarınız için de aynı şekilde bu modeli uygulayabilirsiniz. Bu şekilde ben 1, 2, 3, 4, 5 çeşit renk kullanacağım. Renkli bir model olacak. Öncelikle krem rengimle başlayacağım. Benim yaptığım bot patik 37, 38, 36 ayak numaraları için uygundur. Uygun ilmek sayısında başlayarak diğer ayak numaralarına da uygulayabilirsiniz. Her ayak numarasına uygulaması gerçekten çok kolay bir model. Ve dediğim gibi en kullanışlı bot patik modelleri arasında hem patik olarak yapabilirsiniz, hem bot patik hem de çorap patik olarak da yapabilirsiniz. Böyle ilmek atacağım miktarda ipimi bıraktım. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. İplerimin hepsi patiklik ipti. Şiş numaram ise 3 mm, 3 mm misinalı şiş kullanıyorum. Diğer ayrı ayrı iki tane olan şişlerden de kullanabilirsiniz. Ben video çekimlerim rahat olduğu için bu misinalı şişi kullanıyorum. 95 ilmek atarak başlayalım. Bu ilmek sayısını 2 eksiltip 2 azaltarak, yani çoğaltarak farklı ayak numaralarına da uygulayabilirsiniz. Böyle ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. 95 ilmek atalım. 95 tane ilmeğimi böyle şişime attım. Şimdi bakın başlangıç ipim bu tarafta. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime geçiriyorum. Bir sonrakileri ters olarak örmeye devam ediyorum.
Son bir ilmek kalana kadar böyle devam edelim. Son ilmeğime geldim. Onu düz olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örüyorum ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkmış oluyor. Bakın örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Ön yüzü şu şekilde. İlk ilmeği yine örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örmeye devam ediyorum. Haroşa örgüyü ben ilmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters örerek oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırasını oluşturdum. Bu şekilde örmeye devam edelim. 8 diş haroşa sırasına tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde şöyle sıralarımı göstereyim. 2, 4, 6, 8. 8 diş haroşa sırasını ördüm. Burası örgünün ön yüzü. Şöyle arka yüzüne geçtiğimde sarı rengimi bağlıyorum. Tek renkte örebilirsiniz bu patiğimizi. Ben böyle elimde kalan ipleri değerlendirmek için renk renk ördüm. Şimdi sarı ipimi bağladım ve sarı ipimle örgünün arka yüzünden renk geçişini yapıyorum. Krem rengimi bırakıyorum. Onu koparmıyorum. Sonrasında tekrar ihtiyacımız olacak. İlk ilmeği renk geçişlerinde örüyorum. Tüm ilmekler aynı renk görünsün diye. Yine böyle ilmekleri ters olarak örelim. Böyle renk geçişini sağlayalım. Sarı rengime geçişimi tamamladım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şu an örgünün ön yüzündeyim ve sarı rengimle ilmekleri ters olarak örüyorum. Bir diş haroşa sırası öreceğiz. Sıra sonuna kadar gidelim. Sarı rengimle ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Sarı rengimi burada kesiyorum. Bir diş haroşa sırası ördük. Burada bırakıyoruz. Şöyle krem rengimize düğümleyelim. Şimdi krem rengimle devam edeceğim. Bir diş haroşa sırası da krem rengimle ördükten sonra tekrar örgünün arka yüzünde farklı bir renge geçiş yapacağız. Böyle örgünün arka yüzünde renk geçişini tamamlayalım. Şöyle göstereyim bakın. Sarıyla ördüm. Sonra krem rengimle pembe, krem, açık pembe, krem, sonra mor rengimle örüyorum. En son krem rengime de geçtikten sonra şu kısmının yapımına geçeceğiz. Bakın bu şekilde.
Yani toplamda 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 diş haroşa sırası örmüş olacağız. 17. sırayı örerken şu kısmını birlikte yapacağız. Renk geçişlerini bu şekilde yaptım ben. Dilediğiniz şekilde renk geçişi yapabilirsiniz. Tek renk örecekseniz eğer 16 diş haroşa sırası örün. 17. sırayı birlikte örelim. Evet, bakın bu şekilde ben sıralarımı tamamladım. Şöyle renk geçişlerim bu şekilde. En son krem rengimle de bir diş haroşa sırası ördükten sonra örgünün ön yüzüne geldim. Burası örgünün ön yüzü. Dediğim gibi tek renkle örecekseniz eğer 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 diş haroşa sırası örmeniz yeterli olur. Daha büyük küçük ayak numaraları için sıra sayılarını 2 eksik 2 fazla yapabilirsiniz. Şimdi burada artık örgümüzü 3'e ayıracağız. Bunun için ortada 15 ilmek, kenarlarda 40'ar ilmek kalacak. Toplam 95 tane ilmeğim var. 40 ilmek bu tarafta, 15 ortada, 40 ilmek bu tarafta olacak şekilde bir ayrım yapacağız. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yine artık krem rengimle devam ediyorum. Renkli iplerimi bıraktım. Böyle 40 tane ilmeği örelim. 40 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi ortaya ayırdım. 15 ilmeğe öreceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 ilmeği ördüm. Sonuncu yani 15. ilmeği örerken buradan bir ilmek de yanına alarak örüyorum. Bakın iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum. Buraya sonuna kadar gitmiyorum. Örgümü çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. 1 2 3. Diğer ilmekleri ters örüyorum. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Şöyle 14 tane ilmeği ördüm. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15. son ilmeğimi örerken buradan bir ilmeği de yanına alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Buradan ve bu taraftan ilmekleri eksilterek ilerliyoruz bu şekilde. Şimdi örgümü çevirdim.
Bakın ortadaki 15 ilmek ortaya çıkmış oldu. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. ilmeğe geldim. Artık saymanıza gerek yok. Bakın zaten ayrım yeri belli. Aynı şekilde burada da bakın. Saymadan da ilerleyebilirsiniz. Bu 15. ilmeğim. Buradan bir ilmeği yanına alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Bu taraftan bir ilmek daha eksildi. Örgümü çeviriyorum. Bakın 15. ilmeğimin olduğu yer belli. Buraya geldiğimde bu ilmekle bu ilmeğimin ikisini birlikte ters öreceğim. Böyle git gel yaparak öreceğiz. Şöyle şu kısmını örerek ilerlemiş olacağız. Şöyle patiğimde de göstereyim. Bakın. Buradaki 15 ilmeğim böyle ilerleyecek. Bu yanlardaki ilmek sayısı da azalarak ilerleyecek. Toplamda bu yan tarafta 20, bu tarafta 20, ortada 15 ilmek kalacak şekilde şu kısmını örmeye devam edelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şu kısmını böyle örerek geldim. Şimdi ortada 15 ilmeğim var. Bu kenarda bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmeğim var. Bu kenarda da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmeğim var. 20 burada, 20 bu tarafta, 40, 15 de orta kısımda 55 tane ilmeğim kaldı. Şimdi 55 ilmekle artık bütün ilmekleri örerek devam edeceğim. Bu orta kısmında yaptığım işlemi bırakacağım. Şimdi en son burada kalmıştım. İlk ilmeği yine örmeden aldım. Ortadaki ilmekleri örerek ilerliyorum. Böyle bunları tek tek örüyorum. Artık burada 15. ilmeğimi de tek öreceğim. Bakın 15. ilmeğimi tek olarak ördüm. Şimdi burada direkt bu ilmeklere geçince şurada bir açıklık oluşabiliyor. O yüzden buradan şöyle bir ilmek çıkartıyorum ben. Bunu çıkarttım. Bununla şunu birlikte ördüğümde burada bir açıklık oluşmuyor ve ilmek sayısı da eşit kalıyor. Bakın böyle. Tek tek örerek sıra başına kadar gidelim. Evet, bakın böyle sıra başına kadar gittim. Görüntüsü bu şekilde olacak. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzüne geçtiğimde de yine ilmekleri tek tek örerek geleceğim. Şu kısımda yine açıklık oluşmasın diye buradan bir ilmek çıkarıp bu ilmekle birlikte öreceğim. Hem ilmek Artma, eksilme yapmamış olacağız. Burada delikli görüntüyü de engellemiş olacağız. Tüm ilmekleri tek tek örerek sıra sonuna kadar gidelim. Evet, bakın böyle sıra sonuna kadar geldim. Örgünün tekrar ön yüzüne geçtim. Artık ilmek arttırma, azaltma gibi hiçbir işlem yapmıyoruz. Toplamda bu 55 tane ilmeğimle şimdi 3 diş haroşa sırası örelim. Sonrasında patiğimizin şu lastik örgü kısmına geçeceğiz. Burayı da yine öyle renk renk yapacağız. 1, 2, 3 diş haroşa sırası örelim. Bu kısmının daha da uzun olmasını istiyorsanız bu haroşa sıralarını biraz arttırabilirsiniz. 5-6 sıra yapabilirsiniz. Ya da aynı bu şekilde 3 sıra haroşa sırası ördükten sonra bu lastik örgü kısmını daha fazla örebilirsiniz. Ya bu kadar da örebilirsiniz. Daha uzun da örüp geriye katlayabilirsiniz. Çorap şeklinde de kullanabilirsiniz. Şimdi sıraları bir tamamlayalım. Evet, şimdi ben artık haroşa sıralarımı tamamladım. 1, 2, 3 sıra ördüm. Şu an örgünün ön yüzündeyim. 3. sırayı bitirdikten sonra örgünün arka yüzüne geçiyorum. Ve sarı rengimi alıyorum. Şurada bakın sarı rengimle başlamıştım. Sarı rengimi şöyle krem renkli ipime bağlıyorum. Burada artık şu krem renkli ipimi kesiyorum. Onunla işim bitti. Bir dahakine patiğimi dikerken onu kullanacağım. Şöyle bir kez daha düğümledim. Artık renkli iplerime geçiş yaptım. Şimdi burada arka kısımda hemen ben lastik örgüye başlamadım. Şöyle ilmeklerin tamamını ters olarak ördüm. Öncelikle renk geçişini sağladım örgünün arka yüzünde. Sıra sonuna kadar gidelim. Evet, örgünün arka yüzünde renk geçişini sağladım. Şu an sarı rengimdeyim. Ve hemen lastik örgüye başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bir sonrakini düz olarak örüyorum. Sonrakini ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters şeklinde böyle sırayı bitirelim. Evet, şimdi örgünün ön yüzünü böylece tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geçiyorum. Hemen renk geçişi yapıyorum. Dilerseniz bu sarı rengimizi biraz daha ördükten sonra renk geçişini yapabilirsiniz. Eğer lastik örgü kısmını sizler biraz uzun yapmak istiyorsanız. Böyle pembe rengime geçtim. Sarı rengimi artık burada kesebilirim. Onunla işim bitti. Kestikten sonra da böyle bir kez daha düğümlüyorum. Şimdi pembe rengimle ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. Örgünün arka yüzündeyim. İlk ilmeği ördüm.
Bakın sıradaki ilmeğim ters, onu ters olarak örüyorum. Bir sonraki ilmeğim göründüğü şekilde örüyorum. Düz, düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Bakın bu ilmeğim böyle düz görünüyor. Onu düz örüyorum. Tersi ters, düzü düz olarak örüyorum. Örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de böyle lastik örgüyü uygulamış oluyoruz. Bakın örgünün ön yüzüne geldim. Biraz önce arka yüzünü örmüştük. Ön yüzünde de yine ilmekleri göründüğü gibi örelim. Bakın sıradaki düz, düz örüyorum. Bir sonraki ters, ters örüyorum. Düzü düz, tersi ters örüyorum. Örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ilmekleri göründüğü gibi örmeye devam edelim. Bakın bu şekilde zaten ortaya çıkmış olacaklar. Şimdi pembe rengimi bitirdikten sonra sıra sonunda açık pembe rengime geçiyorum. Onu da hem örgünün arka yüzünde hem ön yüzünde lastik örgüyü uyguladıktan sonra mor rengime geçiyorum. Mor rengimde de aynı şekilde örüyorum. Sonra en son ilmekleri birlikte kapatıp örgümüzü bitirelim. Evet, bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim. Görünüşü bu şekilde olacak. Ben bu kadar uzunluk bana yeterli geldiği için burada bıraktım. Dilerseniz sizler daha da devam edebilirsiniz. Şimdi buradan sonra örgünün arka yüzüne geçtim. Buraya geçtiğimde renk geçişi yapıyorduk. Artık örgümüzü tamamladığımız için renk geçişi yapmayacağız. Burası örgünün arka yüzü. İlmeklerimizi kapatarak örgümüzü bitireceğiz. İki ilmeği birlikte şişime aldım. İkisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Bakın böyle ilmeklerimizi bitirmeye başladık. Sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonuna geldim. Bir ilmeğim kaldı. Onu şöyle bir defa ters olarak ördüm. Şöyle iyice sıkarak ipimi kısa olarak kestim. Eğer krem rengimle bitirmiş olsaydım onunla uzun kesip dikiş için devam ederdik. Şimdi böyle tamamladım. Burası arka yüzüydü örgümün. Bakın burası ön yüzü. Öncelikle dikime geçmeden şu iplerimizi tığ yardımıyla gizleyelim. Evet, şöyle şuradan göstereyim krem rengimle. Böyle ilmek aralarından girerek şöyle çekelim. Sonra kalan uç kısmını kesebiliriz. Yine aynı şekilde bu iplerimize de aynı işlemi uygulayalım şöyle. Bu şekilde hepsini tek tek böyle gizleyelim.
Aynı renk olanları aynı renkli ilmeklere yaparsak daha iyi olur bu şekilde. Bakın böyle. Sonra pembe renge geçelim. Bu şekilde gizleyelim. Evet, iplerimi bakın bu şekilde gizleme işlemini yaptım. Şimdi patiğimin tersini çeviriyorum. Tersinden dikme işlemi yapacağım. Şu kısımdan başlayalım. İpin ucunu düğümlemedim. Burada şu şekilde düğümlüyorum. Böyle devam edelim. Şöyle ilmekleri karşılıklı alarak. Bakın şöyle. İç taraftaki ilmekleri şöyle karşılıklı alıyoruz. Böyle dikerek ilerleyelim. Yine bu kısma geldiğimizde de aynı şekilde bir buradan bir buradan, yine iç kısımdan bakın şöyle. Böyle şu uç kısma kadar dikerek gelelim. Evet, patiğimi bakın bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel, kibar, çok kullanışlı, güzel duran bir model oldu. Giy giy kullanabilirsiniz. Giyip giyip, yıkayıp yıkayıp kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı, çok rahat edebileceğiniz bir model. Şimdi bu modelimize bakarken ben de bunu manken ayağımıza giydiriyorum. Rahatlıkla giyiliyor gerçekten. Kullanışlı bir model. Bakın bu şekilde taban kısmını sizlere göstermek istiyorum. Ayağı tam oturan bir model. Böyle bu şekilde elinizde kalan ipleri değerlendirmiş olursunuz. Tek renkte de örebilirsiniz. Daha farklı renklerde de örebilirsiniz. Hem bay hem bayanlar için hem çocuklarınız için bu modeli kolaylıkla her ayak numarasına uygulayabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örgülerimi, videolarımı, anlatımlarımı beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bu modeli görüp beğendiyseniz ve şu an yapmak istemiyorsanız kaydet tuşuna basarak kaydedip daha sonra kaydedilenlerden bakarak kolaylıkla bulup örebilirsiniz. Hoşça kalın.